It's time to paint the fence, grandson. And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Schoolboy'da bir Cadılar Bayramı güncellemesi vardı ya, ona dedim tekrar bir şans vereyim dedim. Ee, o yapamadığım kaçışı yapmak istiyorum açıkçası. Ee, şeyler toplanacakmış. Ee, burada var mıydı? Aa, bunları toplayınca oluyormuş diye duymuştum. Dur. Aa! Kıtır gibi bir şeyler toplanacakmış. Öyle duydum ben. Aa! Cadılar Bayramı bitmedi.
You know, at one time I became the village champion.
Aynen dedem.
Neighbor Vasilich is still jealous.
Heh, on iki tane böyle şey toplayacağız. Tamam. He, değişik değişik yerlerde diyorsun. Bu da herhalde. İyi gitmemiş daha. Vakitsel anlamda yapamamıştım da. Bunları hemen bulalım, yapalım.
You know, at one time I became the village champion.
Ve merak etmiştim açıkçası.
Neighbor Vasilich.
Burada da vardır aynen. dört. Ay, buradaki tabutumuz da duruyor. Edron abi, seni alamıyoruz mu? Bunu da alamıyoruz herhalde. Örümcek. Şey, sigort.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
Yok dedem, ben kitap olsun öyle şeylerle meşgulüm.
Hey, what's that noise in the attic?
Ya bir sus be. Ya o kadar güzel bir fikir ki hanımefendi.
Otherwise, all the flowers will wither.
Burada var mı? Kesin o şeyde de vardır. Kapı açıyoruz ya, orada da vardır. Aha, burada da var. Güzel. Bulmaca. Burada. Aa, telefon var. Hiç işime yaramaz. Tam burada bitti herhalde. Mi? Aynen. Dedeciğim. Merhaba dede, nasılsın?
You know, at one time I became the village champion. Neighbor Vasilich is still jealous.
Dedeciğim nasılsın? İyisin inşallah. Ya böyle bir saçmalık olamaz bu arada. Ben resmen şu anda buradayım. Ama dedem bir haber. Bu sesi de mi duymuyor?
Well done. Now we'll have a serious conversation. The fugitive has been found.
Dü- gördü beni.
Well, let's go and talk about... That's what you did, huh? Trying to escape, you say?
Dedem maviş maviş gözlerle yakaladın.
See how many leaves have fallen? Now get them out, and quickly!
Dışarıda da var. Hemen süpürelim. Anahtarı alabilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Ve sarı kablo nerede? Aa, şifreyi de çözeceğiz bu arada. Akalım. Bir de küreye bulsam olur galiba.
Aa, şeker neredeydi bir tanesi? Burada var mı? Aa. Burada yok mu? O zaman benim hazır şifreleri deneyeceğiz. Ay dur. Şimdi hemen bir WhatsApp kendime bakıyorum. Ee, doksan iki var ablası.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
doksan iki. No, açtık.
Wow, that turned out to be more difficult than I thought.
Buraya girelim.
What a hooligan.
Girelim.
All he knows is how to evade.
Zorba değilim öncelikle. Teşekkür ederim. Benim bir ismim var. altı tane kaldı.
Galia! The grandson is trying to escape again.
Kaçmadım. Büyük papaçuğum, papaçuğum, büyük büyük
Go help look for him.
I'll go water the flower
papaçuğum.
I'll go look at the car.
bed, otherwise all the flowers
Nine
Something's not been right.
will wither.
kaçmadı ben. Ama böyle olmaz ki ya. Kaçmadım. Ay ne kadar karanlık olmuş. Uzun süre sonra kimse yok evde ve video çekebiliyorum. Bu benim için bulunmaz bir nimet.
You can't hide, I can see you perfectly well.
Pazar günü video çekebilmek. Benim için bir rüya. Nerelere bakmadık? Dışarı. Acaba? Neyse ya, gören olmaz herhalde. Hı, burada da var. yedi. Biri mi geliyor?
Checkmate. Or wait, not checkmate?
İyi.
Okay, let's continue.
Kaçmadığım kaçış ka-
Aren't you ashamed to behave like this? There's a lot to do at home.
Kaçmadığım kaçış var mı?
And you?
Ya bir susar mısınız bey hanımefendi? Benim kaçmadığım kaçış kalmadı galiba be. Bir videoda iki kaçış yapmıştım var değil mi babaanne?
How you tire me with your tricks!
Grandson, all this firewood is just for you.
Ninem.
There is...
Şimdi sigortayı bulmam lazım ciddiyle.
My boy, you have a strategy like a gorilla.
Kapı açılmadı ha.
I don't see it at all.
E, sigorta nerede? Kürek var. Herhalde dışarı koymamıştır ya. Aha sarı da burada. Ee, şeyi alalım. Ben aranıyor muyum acaba? O da önemli. Merhaba dedeciğim.
Ha! Got you!
Dede!
And I thought you were better at hiding.
Bir kere daha. Na, one minute.
Grandson, all this firewood is just for you. There is no one else to chop it, so get to work.
Dedem gitmeden alamayacağız onu. Akıllanmışsın dedem, güncelleme de gelmedi ya. Ben gidip şeker işini halledeyim o zaman. Dur. He, evet şekerin biri nerede? Bir dakika, ben şekerlerin yerini unuttum. Ha, burada. Gidelim kankama şekerleri vereyim. Al kanka.
Hey, why are you st- Zip ma- three candies?
You know, at one time I became the village champion.
Are you kidding me?
Kanka.
Neighbor Vasilich is still jealous.
Okay, agreed.
Ya biliyorsun diyorsun da, da canım dedem. Bana öyle bir bilgi gelmedi.
Aha.
Hey, what's that noise in the attic?
Benim bir de son hakkım, ben çok şey takılıyorum ha.
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Mantıklı. Bu kadın mantıklı da konuşuyormuş. Bunlar bir girsin de. Ne? Burada başka bir kaçırdığımız bir şey var mı?
You can't hide, I can see you perfectly well.
Ya tatlı kız. Hemen önce bu. Şunlar bir gitsin de. Ha. Büyük ihtimalle de bu ana anahtardan da şeyler çıkacak ama bize poster lazım. He, sigorta lazım bir de. Ee, başka nerede var? Ee, babaanne bu akşam ne yiyeceğiz ya da yiyemeyeceğiz? Ne? Aa, beni aradılar ya. Burasını açmışlar. Rezil.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Duvarlarda falan mı ya?
Maybe I should also find out if he's been chilling.
Dur. Kaç. Ben...
Where have you gone? Aren't you ashamed to behave like this?
Ay! Kaç kaç kaç.
There's a lot to do at home.
Babaannemin önüne çıkar mıyım diye içimden geçirdim.
And you...
Hadi dedim demeyeyim dedim. Böyle bir şomazlığı gördünüz mü? Ben görmedim. Çünkü o benim ben.
Ooh, well done. Now we'll have a serious conversation.
Nine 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 papaçum nine.
Grandpa, have you seen it?
Değil mi? Cadılar Bayramı bitti. Millet yılbaşına geçti. Benim geç kalmıştık. Cadılar Bayramı şeyini yapacağım. Aha bak burada da var. sekiz. E, sigortalı yerde de var. Başka nerede var? Dışarıda da mı var ki? Kürekle de kazıp bakayım. Ya ben yolumu kaybettim. Ha burada. Biri geziniyor. Ay olmadı dur.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Güzel oldu. Git.
So, is he sleeping there by any chance?
Burada da var. Ee, burada bir tane daha var. Geyik mi? Ben geyiklerden korkarım. Başka ne?
Are you up to something bad again?
Yanlış bir şey planlamıyorum sevgili büyük anneciğim. Ay ne oluyor, bir kapıya taş mı koydu ne? Bir tane kaldı. Nerede?
Ya bir tane kalması çok can sıkıcı. Şu tarafta yok.
I'll come now and see how hard you're trying, kid.
Bir şey diyeyim mi? Yok.
Ah, there you are.
Well done. Now we'll have a serious
Now I'll put you in your
E
conversation.
place.
yok. Bir mutfağa bir son kez bakacağım. Allah Allah. Aha burada. Yes. Oley. Ne oluyor be? Kuşlar beni de alın gibi oldu. <gasps> Bu bir şaka. <laughs> yirmi altı dakika olduğuna bakmayın. Aradım ne kadardır. Ee, ben tekrar oynamak istiyorum. Bir şey vardı, acaba hala o var mı? Yerden çıkınca bir son vardı değil mi dedem? Her son bir başlangıçtı değil mi? Şimdi buradan gidiyoruz. Burada kankam var. Ya bir şey vardı da hala var mı acaba? Birini çağırıyorduk, alıp bizi götürüyordu. Hala gidebiliyorum. Aha! Vay! Bir tane daha son. Biliyorsunuz. Uuu.
Эй, йоу, хулиган, привет!
Погоди, ты же тот самый Холибам? Что ты тут делаешь?
Да так, подрабатываю между стримами. Давай прыгай в кабину, куда тебя подвезти?
Hadi taksiye atlayalım sen.
Все равно. Лишь бы подальше отсюда.
Окей, погнали!
Güzel. Bir son daha, hem de kısadan. Güzeldi. E o zaman hem Cadılar Bayramı ki güzeldi son, biraz ürkütücü geldi bana ama neyse bir baş e, böyle güzel birdi. Artık yılbaşı güncellemesi gelince çekerim bu oyunu. Üç evet de uğurluyoruz. Bir başka videoda görüşünceye kadar. Hoşçakalın.